Arkadaşlar merhabalar, Airdrop Akademi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Shiba Galaxy projesini inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce e, projenin Hoppy ve Memepad üzerinde, Mempad üzerinde I D O yapacağını söyleyelim. E, Hoppy ve Mempad bence A sınıfı değil B sınıfı da demek çok mümkün değil. Belki B ya da C sınıfı launchpad'ler. Ancak e, son iki projeleri Schoolgirl, Meta School, Schoolgirl e, ve Empire Warriors e, ilk T G E anında, yani ilk listeleme anında yüksek e, X'ler yaptılar. E, sanıyorum School Girl projesi kırk elli x civarında kadar çıktı ve yine otuz, otuz x civarından bir satış yapma imkanı sağladı bize. yüzde on beşini açmıştı. yüzde on beşini açmasına rağmen e, biz işte yirmi beş kattan falan satıp, yani verdiğimiz paranın altı yedi katını e, aşağı yukarı alabilmiştik orada. E, bir sonraki projesi Empire Warrior ise e, bugün şu anda ayın ikisi oldu. Ayın birinde dün e, satışını yaptık. Alıp satışını hemen üç saat sonra yapmıştık. yüz elli dolarlık almıştık. E, beş yüz elli dolar civarında satış yapma imkanı vermişti bize. yüzde yirmi beşini açmıştı. Yani aşağı yukarı o da işte on yedi on sekiz kat civarından sattık. Ama yüz x'e kadar, yüz x'e kadar gördü ilk listeleme anında. Tabii hiç önemli değil. Hani oralardan satış yapamadığınız için zaten. Ama on yedi, on yedi, on yedi on sekiz x civarında biz satış yapabildik. Yani demem o ki hani hızlı bir şekilde iki yüz elli üç yüz dolar para kazanmış olduk iki I D O'dan da. Bu e, projeyi de yine o şekilde pragmatist olarak yaklaşıyorum. Yani e, kesinlikle iyi bir proje demiyorum, uzun soluklu bir proje demiyorum. Ama yine de gelin hızlıca bir projeye bakalım. Dediğim gibi bu iki platformda I D O yapacak ve e, sekiz yüz kişinin kazanacağı bir e, whitelist linki var. Onu bu videonun altında izleyip bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, Shiba Galaxy bu köpek N F T'lerinin e, ayılar ve ejderhalarla savaşı üzerine odaklanmış bir oyun projesi arkadaşlar. Digital Journal, Yahoo Finance, Yahoo Finance ve Street Insider üzerinde makalesi yayınlanmış. Hemen Shiba Galaxy'nin hikayesine baktığımızda e, bu işte Binance Smart Chain ağındaki bütün Metaverse tabanlı Shiba Galaxy'nin hikayesidir diyor arkadaşlar. Shiba Galaxy uzun süredir unutulan ve e, bu ne diyor, ayılar ve e, ejderhalar tarafından saldırı altında olan Metaverse, Metaverse evrenlerini korumaya yönelen e, Shiba topluluklarıdır. Yani bu köpekçiklerdir. Shiba Bull dedikleri ise burada hemen bakalım ona. Shiba Bull en eski, en yaşlı, e, en yaşlı e, Shiba'ymış ve Shiba evreninin koruyucusuymuş arkadaşlar bu Shiba Bull. Bu da diyor ki Shiba Bull, Shiba evrenini korumak için e, düşmanlarına karşı bütün Shiba'ları toplanmaya çağırıyor diyor. Shiba Warriors, Shiba Savaşçıları üç tip orada gör-, görüyoruz. Böyle bakalım üç tip Shiba Warriors var.
Bu Shiba Warriors'lar e, Shiba chest'leri, Shiba sandıklarından, satın aldığınız Shiba sandıklarından rastgele çıkıyorlar ve bunları yine N F T pazarında alıp satabiliyorsunuz. Aynı zamanda N F T pazarında da şu Magic Stone'ları alıp satabiliyorsunuz ve Magic Stone'a ek olarak e, burada bakın giyim mağazasından elde ettiğiniz şeyler veya işte bu cephanelikten aldığınız e, çeşitli e, cephe ekipmanları alıp satabiliyorsunuz arkadaşlar. Magic Stone ise siz bilgisayar başında değilken autoplay modunu işleten mücevherler. E, yani sizin e, bu köpekleriniz savaşmaya devam ediyor. Siz bilgisayar başında değilken ve size S H I B G X ve Cake kazandır kazandırıyor arkadaşlar. Hemen özelliklerine bakalım. Bir play to earn ve N F T game diyor. Evet. Shiba Bull Buyback demiş. Bir buyback yapacaklar. Dolayısıyla işte token miktarı azalacak ve fiyatının artacağını öngörüyorlar. N F T Marketplace'i var. Al sat yapabileceğiniz. Yani ayılara ve ejderhalara karşı savaşın diyor. Bundan bahsetmiştik. Shiba Galaxy'nin de autoplay modu var. Magic Stone. Benim en hoşuma giden kısmı bu autoplay modu oldu zaten bu oyun projesinde. Metaverse evreninde siz bir giyim mağazası sahibi olabiliyorsunuz ve buradan para kazanabiliyorsunuz. Veya bir e, ters cephanelik sahibi olabiliyorsunuz. Ve bir training modu da var. Yani eğitici, sizin köpeğinizi eğittiğiniz bir e, bölümde olacak arkadaşlar. Shiba Galaxy'nin roadmap'ine baktığımızda e, oy, oyunun bir C E X listelemesi olacağını görüyoruz. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde ve iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde ise oyunun tamamı e, launch olacak. Yani tamamı e, artık oyuncularla buluşacak diyelim. Hemen white paper'ına gelelim. Token mekanizmasına da bakalım. Token mekanizmasına baktığımızda alışta yüzde dört, satışta yüzde sekizlik bir kesinti var. Bu alıştaki yüzde dörtlük kesintinin yüzde biri e, oyun oynayanlara dağıtılacak olan B N B değerlerinin toplanması üzerine olacak. Ve yine yüzde sekizliğin de yüzde beşlik kısmı, daha doğrusu yüzde sekizin yüzde beşi değil, e, toplam kesintinin yüzde beş yani e, anlatamadım ama bunun yüzde beşi değil, yani genelin yüzde beşi B N B yine B N B havuzuna eklenecek arkadaşlar ve yüzde biri buyback olacak. Yukarıda da yine yüzde birlik kısmı buyback olacak. Token allocation'a baktığımızda yüz milyarlık total supply'ı görüyoruz. Bu total supply'ın yüzde kırkı pre-sale olarak adlandırmışlar. Ee, sanıyorum yani daha önce bir private sale yaptılar mı bilemiyorum. Yapmadılarsa eğer bu pre-sale olarak adlandırdıkları yüzde kırklık kısım bizim I D O'dan alacağımız kısım olacak. Bu kısmı hiç güzel bir şekilde zaten detaylandırmamışlar. Yani yüzde kaçı açılacak hiç bilemiyoruz burada.
Zaten işte dediğim gibi başta konuştuğumuz şeylerin de sebebi bu aslında. Ee, bu oyunla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi sekiz yüz kişinin katılacağı bir whitelist linki var ve Hoppy üzerinden kazananlar Tier dört üzerinden alım yapacaklar. Yaklaşık alım muhtemelen yine yüz elli dolar civarında bir alım olur ve ilk anda yüksek x'ler getirebilir. Ee, hızlı bir şekilde faydacı davranıp iyi karlar edebiliriz bu oyun projesinden. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi geceler diliyorum.